Evet arkadaşlar merhaba. Bugün birlikte ilk videomuza hoş geldiniz. A- E, kanalın adı Ciho ve Teo. Burada arkadaşlar çoğunlukla Brawl Stars videoları çekeceğiz. Ve şimdi genel e, anlatırım ben. Şimdi bir sırada kardeşime geçelim. Bu bir kardeş abi videosu. Yani videoları olacak.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Teo. Tanıştığımıza memnun oldum. Ee, abime geçiyoruz.
Şimdi e, arkadaşlar Şimdi arkadaşlar burada çoğunlukla Brawl Stars videoları çekeceğiz. Ama tabi burada Minecraft gibi videolar da çekeceğiz. Şimdi arkadaşlar Brawl Stars'a dönelim biz. Şu şekilde çok iyi kostümlerimiz var. İşte burada baya güzel kostümlerimiz var. Burada kardeşim de yanımda zaten. Mükemmel bir şeyi var. Burada kulübümüz var arkadaşlar. Buraya isterseniz katılabilirsiniz. Ve arkadaşlar ister ben yorumlara yazarım. Yorumlarda bu kana bu e, kulübün ismi ne olsun diye yazın. Belki değiştirebilirim e, kulübün adını. Bu şekilde yani. Şimdi arkadaşlar yani burada işte pek karakterimiz yok tabi. Belki bu videolar içinde tamamlarız. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar e, bundan sonra bir sürü yani her gün video atabiliriz. Sadece okul günleri hariç, belki okul günleri ödev yapmakla uğraşabilirim. Şimdi arkadaşlar görüşürüz.
Bay bay.